Gangster'i oynayacağız. Daha fazla Vegas Gangster'i video istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve sağ taraftan da videoyu izleyebilirsiniz ve sağ taraftan işte sağ taraftan da abone olabilirsiniz. Hadi başlayalım. Şimdi devam ete basalım. İlk baş ilk oyunu yüklediğinizde yani böyle e, şeyler çıkıyor. Seviyeler çıkıyor. Onları tamamlıyorsunuz. Oyun başlıyor. İki seviye. Tam iki seviye. Yani ben tüm seviyeleri tamamladım. Böyle bir şehire geldim. Gördünüz mü? Şehire bak. Hırsızım ben bir arada. Bu arada benim adamım hırsız. Benim adamım hırsız. Benim adamım hırsız. Yani ben gerçekten hırsız değilim. Adamım hırsız diyorum. Adamım hırsız benim. Ay. Çarptı ya. Aa, çarpmayın. Abi ya. Kaç kaç kaç. Herkes belli, belli bana çarpacak. Arabayı da arabayla çalabiliyorsunuz. Şu an hiçbir araba göremedim. Ee, sniper'ım var mı benim? Sniper'ım yok. Sniper'le bakardım, araba bulurdum. Uçak şimdi uçak süreceğiz. Bir bakalım uzaya çıkılıyor mu acaba? Arkadaşlar bugün sizlerle paraşüt açılır mı onu göstereceğim. Hiç uçakla paraşüt atlamadım. Atladım, ben her zaman atlıyorum. Ben geliyorum, uçamıyorum. Para, şey paraşütü açamıyorum ama. Çünkü dedi dört gün bekle, ben de bekledim. Oldu. Şimdi olmuştur kesin. İnşallah olmuştur. Çok sabırsızlanıyorum. Çık arabadan. Haşi. Geri çek, geri çek, geri çek, geri çek. Arabada bir de silah da vurabiliyorsunuz arabada. Arabanın içinde yani. Uuu, her yere çarpacağım. Bak bak izle izle. Uf, abi. Adamın üstüne gitti lan. Allah, adam ölmemiş. Size adam. Allah, polis arkamdaymış. Gördü beni polis. Allah, kaç. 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 Oo, bir polis burada var. Tüm polisler bir yerde bekliyor beni. Yani ne? Yok yeter ya. Ay çarptım. Biraz ben araba sürmeyi bu oyunda fazla sürmüyorum diye sürmeyi bilmiyorum anneanne baba. Oo, bu ne oldu lan? Lan kamyona izin verin siz. Kamyona izin verin gitsin. Gitsin ya. Üç taksi kamyona izin vermiyor. Al ya. Bu oyundakiler, bu oyundakiler ne yapıyor? Bak bak izle izle izle. İzle.
Ki yapamadık. Neyse hadi gidelim uçağa. Ama bakın bu uç, bu büyük uçaklara binemezsiniz, tamam mı? Bakın burada bir helikopter var ama helikoptere binmek istemiyorum. Şu uçağa bineceğim. Binelim mi? Ay düştüm. Hadi kalk. Git. Aa sopa harika. Biz şimdi yumruğumuzu kullanalım. Evet. Şimdi gaza basacağız.
Gary, it's your mother.
Uçağa bindim uçağa.
Gary, the microwave isn't working.
Abi kaldım.
I keep entering the numbers and pressing start and nothing happens.
Kaldım.
I don't want to eat my soup later. I want
Kaldım. Neyse çık. Kaldım burada. E, gidip başka bir uçağa bineceğim. Abi. Heh, burada bir uçak var. Sonunda. Bakın iki aynı uçak. İki tane aynı uçak. Saçma değil mi? Bin. Bindim.
Hello, Vegas. You're listening to one oh one point four Classic Vibes.
Şimdi uçacağım, inanamıyorum. İlk kez bir uçağa bindim.
Happening later.
Uçak!
I managed to get my hands on an original forty-five demo from the legendary Chucky
Uçaktan uçuyoruz. Uçak! Uçak, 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 uçak.
Chuck Baster, as I'm sure all our listeners know, released two instantly classic L Ps before succumbing to
Bakalım paraşüt. Paraşüt açılıyor mu? Aa vallahi açılıyor. Aa vallahi açılıyor. Aa açılıyor. Buradan atlayalım mı? Aa paraşüt, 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 paraşüt. Ölmedim. Ölmedim. Abi. Abi inanamıyorum. Abi. Abi nasıl olur? Abi. Abi bu nasıl oldu? Abi uçağım burada. Abi ne, ne oluyor? Bir şeyler oldu bu oyuna. Ben bir kere böyle atladım öldüm. Bu oyunda sanırım bir şeyleri yapıyorlar. Vallahi böyle kalsın ya. Burada atladım ölmedim ya. Aa uçağım da burada. Ya ne güzel. Ha neden bilmiyorum sen? Hadi. Uçak patladı. üç liramız var. Çünkü hep o hep böyle şeyler aldı. Neydi, çetelerim aldı. Görev yapalım mı? Görev yapamıyoruz. Tüm görevleri yaptık. Tüm görevleri yaptım, bana artık görev çıkmadı aşkına. Allah polis geliyor. Polis polis polis. Ha çek al çek sağ çek sağ. Motor gitmiyor ki. Ne gidiyormuş? Abi motor çok yavaş gidiyor. Beyler motor yavaş gidiyor. Aa bununla parkur yapabilirim mi mesela? Yani ne parkur yapmaz, çok yavaş. Aa hızlı gidiyormuş aslında. Yavaş bir motoru benziyor, hızlı gidiyormuş. Beğendim. Ama görüntüsünü beğenmedim.
Topla beş yüz G. beş yüz para aldım. Paranızı aldığında burada beş yüz. İşte yani şimdi videomuza başlayalım. Abi ne yaptı? Allah! Abi oyun harika. Bak bak izle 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 izle. Bir araba bulup kıracağım. Kaçmayın ya, kaçmayın, korkmayın lütfen. Siz kork. Polis arabama vurdu, arabaya vurduğumu gördü. Ha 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 ha. Esme. O ölmedim. Ama bir, ate bir polis ateş etse ölürüm. Ateş bana mermi. Öldüm ya. Ya daha yeni şehire geldim ve beş yüz paramı harcayacağım ya. Cephane ala gidelim. Tamam, kuşanıldı. Huh, paramız varmış. Paramız var. Paramız var. Paramız çok var. Paramızla ne alalım? Hmm, reklam izleyerek bunu alıyoruz. Ha. İzleyelim bir reklam. Aha. Git. Şimdi dağıt, reklam izle. Aa, kartmat oynamayacağım. Kartmat oynamayacağım. Bakın şurada hatta size silahları göstereyim. Böyle silahlar var. Şuna girelim, böyle silahlar var. Ama bak abi bu sniper sniper nerede işte bak. Bak bu sniper'ın olmasını istiyorum işte. Ne ya hangisi bu? Buydu. Bu işte sniper. Ben çok para kazanıp sniper alabilirim. Hadi. Hadi. Evet. Bin. Bin arabaya bin. Bin. Ha bin. Oyun harika arkadaşlar. Yani güzel, böyle güzel bir oyun olmaz. Yani ben bu bak Play Store'dan Vegas Gangster'i deyin, Vegas Gangster'i deyin. Yanlış söylüyorum.
Sick of the sideways glances you get from friends and downer all the time?
Şimdi gidelim.
Ask your
Şimdi arabama atlayacağım aynen. Bak o izle. Hey bak bak. Bak bak.
Dizziness, constipation, tinnitus,
Bak bak. Helal. Adamsın.
Try holding your breath for ten seconds. If
Tırman, tırman.
Forever. Thanks, Doc.
You're experiencing K L O T one oh four point two with Prepare yourselves for Laser
Ha, kaldık, kaldık. Polis, polis, ha, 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 polis, polis yardım et. Ha, ha, ha. Uh, uh. Ne güzel.
Cesur, annenin şarjını aldın yine.
Ee,
Anne Cesur şarjını almış.
oo, yüzüyoruz, yüzüyoruz, yüzüyoruz.
Hey kaç. Hey kaç. Evize hey kaç.
Yüzünce silah vuramıyorsunuz. Bakın. Hatta elimde e, eşeği alıyorum.
Evize hey kaç.
Bakın.
Hey kardeş. Hey kaç.
Böyle hızlı basılı tutarak hızlı hızlı yüzebiliyorsunuz. Kendi oyunun tekeni harika. Oyunda parkur mu? Parkur da yapılsaydı.
Cesur annenin şarjını ver. Zaten şarjı az.
Şarjı yetmiş üç.
Bakayım.
Ne? Amcanın ki anne, annenin ki annenin ki, annenin ki benimki on iki.
Seninki kaç? Seninki kaç? Tamam hadi yeter.
Hayır.
O ne diyeceğim.
Heh, polis önündeymiş. Ya siz de bana çarpmayın, önünüzü görmüyor musunuz? Motordakiler önünü görmüyor. Dur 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 dur. Şimdi uçak ye, uçak uçak yerine gideyim. Uç Oo adam drift yapıyorsunuz. Drift yapmayın da beni kovalayın. Aslında kovalamayın, drift yapın. Hadi hadi bas, uçak yerine gidiyoruz. Uçak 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 yerine gidiyoruz. Hadi. Ha, bas gaza. Ya arabalar hızlı gidin ya. Ben de diyorum neden yavaş. Helal. Adamsın. Hadi git git git. Polis peşimde git. Ah. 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 Biraz komiyim de yani bilmiyorum işte. Aynen Enes Batur. Oyunun ismini unuttuysanız yeniden söyleyeyim. Gangster Vegas. Ama Play Store'da parasız arkadaşlar. Yani e, diyorsunuz Gangster, Gangster Vegas, Vegas Gangster'i diyorsunuz. Hemen çıkıyor karşınıza, onu izleyin. İlk baştakini yükleyin ama. Haydi paraşütü açarken yeniden kapatabiliyorsunuz. Yani babanın uçak düştü. Uçak! Uçak! Ah, ah. Öldüm ya. Şimdi paramı yeniden harcamayacağım değil mi? Reklam izleyerek paramı harcamayacağım. Reklam yokmuş kalmamış yani paramı harcayacağım.
Abi çok kötü vuruyor. Bir, ben bir tane birisine çubukla vurmuştum oyunda. Yani beyin kanaması geçirdi. Yani böyle ka şey kafasından kan geldi. Uuu abi ben olsaydım dayanamazdım. Nasıl vuruyor lan? Aa bak işte böyle vurdum. Bak bak. Bak böyle vurdum, beyin kanaması geçirdi. Aa polis yanımdaymış. Uf. Seni. Ah, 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 ah. Ah, öldüm. Evet. Hayır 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 gideceğim ya, gideceğim. Aa, vallahi bir de ölmeyeceğim ya. Geldim. Evet arkadaşlar, bugünlük görüşürüz. Videomu izlerseniz çok sevinirim ve aşağıdan e, sağ butonundan videoya abone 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 olabilirsiniz. Ve sağ taraftan da şey yapabilirsiniz. Videoyu beğenebilirsiniz. Hoşça kalın.